Hızlı yüzebilmek ve suda rahat bir şekilde ilerleyebilmek için güçlü ve doğru teknikle ayak çırpmalısınız. Ayrıca sudaki kol tekniklerini öğrenmek ve uygulamak için kesinlikle ayaklarınız iyi bir şekilde çalışmalı. Şimdi size nasıl ayak çırpmanız gerektiğini anlatacağım. Aslında anlatması çok kolay fakat uygulaması o kadar da kolay değil. Öncelikle ayaklarınızı balerin gibi ileri uzatın ve bu pozisyonda kalın. Bacaklarınızı makas gibi düşünebilirsiniz. Bir ayağınız yukarı giderken diğeri aşağı gidecek. Öğrencilerimden gördüğüm kadarıyla yapılan en büyük iki yanlıştan ilki dizleri çok fazla kırarak ayak çırpmak. Bu şekilde ayak çırparsanız olduğunuz yerde sayarsınız. İkincisi bacakları dümdüz tutarak dizleri kırmadan ayak çırpmak. Bunu yaparsanız da ayak çırpmakta çok zorlanırsınız ve vücut pozisyonunuz çok fazla bozulacağından yüzemezsiniz. Doğrusu ise dizlerde doğal bir büküm olması ve ayaklarımızın üst kısmıyla suya vuruş yapmanız. Ayakları suyun dışına çok fazla çıkarmayın ve güçlüce çırpın. Yeni başlayanlar ve yeterince güçlü bacaklara sahip olamayanlar ayaklarınızı yukarı çıkarmak sizin için zor olacak. Bolca pratik yapın ve makarnadan destek alın. Daha fazla yüzmeye dair pratik bilgi için beni takip edin.